Erkan sormuş. Sizin dersinizi dinlediğim 6 aylık sürede önce dünyadaki abartılmış arzularımı sorguladım. Yaradan'ı hissetmeyi çok istedim. İnanıyorum ama onu tanımak istedim. İnsanları ve dostları seviyorum. Sizce bu iyi yolda olduğumuzu gösteriyor mu hocam? Bence iyi. Öyle olması lazım. <clears throat> Öyle olması lazım. Yaradan'a arzuyla gitmemiz lazım. Tamam mı? Biraz önce de Onur dedi ki hiçbir şey istemiyorum. Yaradan'ı falan da istemiyorum. Ne yapacağım? O da olması lazım. O da olması lazım. O yüzden arzulamamız da lazım. Arzulamadığımız günler de olması lazım. Ama bazen nasıl oluyor mesela? Bazen eşimizle mesela kavga ediyoruz değil mi? Her evde olur bunlar. Okay? Her evde var. Ne yapıyoruz? Bunu sevgiyle aşmamız lazım. Bugün böyleydi. Ama yarın sevgiyle bağlıyoruz. Sevgimizi bütünleştiriyoruz, geliştiriyoruz, güçlendiriyoruz hatta. Hatta iyi bir çift arasındaki naneyi doğru kullanırsa sevgisini güçlendirir. Çünkü bunlar olacak. Olması lazım. Tümüyle sürekli iyi geçinen bir çift yoktur herhalde. Normal değil yani. Normal değil. Bu da normal değil.